Evet arkadaşlar, ben Mustafa Çevik, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu istekteki amacım videolarda az da olsa edindiğimiz bilgileri insanlarla, daha fazla insanla paylaşabilmek. Sabah güdümündeyiz koyunlarımızla. Pancar yerimiz vardı. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Hayvan pancarı ekmiştim. Orada yaylımını yapıyoruz. Buradaki yaylımdaki amacımız, burayı iki defa çapasını yaptırdık. Lakin hala mükemmel derecede ot çıkıyor. En azından bu sefer bizim daimi işçilerimize temizletelim burayı. Hem onlar faydalansın hem biz faydalanalım. Burada pancara zarar vermiyorlar. Pancardan çok diğer otlarla ilgileniyorlar. Pancardan yedikleri de oluyor arada ama diğer otlardan daha fazla faydalanıyorlar. Bu da bizim işimize daha çok yarıyor tabii ki. En azından temizlenmiş oluyor. Bizim de temizleme iş gücü ve maliyetimizi düşürüyorlar. Sabah güdümündeyiz. Uzun süredir video çekip atamıyordum. İşlerimiz yine bir anda yoğunlaştı. Tek başıma olduğum için iş yüküm biraz fazla geliyor. İnanın video atmaya fırsat bulamıyorum. Onun dışında bu süreçte ne yaptık? Bir kurban bayramı atlattık. Kurban bayramında 15 tane kadar hayvanımızı sattık. Bu sene biraz yavaş geçti Kurban Bayramı. Geçen yıl ilk senem olmasına rağmen 20 tane vermiştim. Bu sene 15 tane verdik. Olsun. Ona da şükür. Zaten çıkardığımız hayvanlardan 2 tane kaldı elimde. Onun da bir tanesi ayağını kırmıştı. Yoksa o da satılacaktı. Diğerini alan olmadı. Olsun, fark etmez. Kurban Bayramı'nın bize faydası, kısır hayvanlarımız vardı. 4 tane kadar. Onların satışını gerçekleştirdik. Normal zamanda olsa satışı zor oluyor. Satışı zor olmuyor aslında ama ucuza gidiyor hayvan. Kurban Bayramı bizim için bir fırsat oluyor böyle durumlarda. Bunu iyi değerlendirebilmek önemli olan.
Onun dışında 9 tane kuzumuzu ayırdım. Onları bir besiye aldım. Erkeklerini bıçağa göndereceğim. Dişilerini de biraz daha gelişsinler. Tekrar sürünün içine alacağım. Daha rahat gelişmeleri için yaptık onu. Erkekler de bıçağa gider artık. Sürekli takip ediyorum haberleri. İhracatın açılacağı yönünde haberler dönüyor sürekli. Açılır açılmaz bilmem ama geçen videolardan birinde, Osman Tanju Güner'in videolarından birinde Türkiye Koyun Keçi Birliği Genel Başkanı ile bir röportajı var. Genel Başkan'ın orada verdiği bilgilere göre yakın süre içerisinde ihracatın açılacağını ve açılan ihracatın da üreticiye kazandıracağı yönünde açılacağını, onun üzerine çalışmalar yaptığını söylüyor. Bu ne demek? Cambazların bizden 3 kuruşa toplayıp Dubai'ye, Katar'a şu kuzuları 10 bin liraya sattığından bahsediyor. O paranın bizim cebimize gireceğinden bahsediyor. İnanın biz 10 bin liraları şu an için geçtik. 10 bin lira girmesin bizim cebimize. Şu kuzu 3 bin 4 bin lira etsin bizim için. Biz ona da razıyız şu an. Çünkü üretim maliyetleri çok yükseldi. Üretim maliyetinin yanında bizim de bir giderlerimiz oluyor. Ev geçindiriyoruz. Markete gidiyorsunuz, en kötü şey 100 lira. 3 parça şey alıyorsunuz, 100 liradan aşağıya çıkamıyorsunuz artık. Bu sefer 100 değil 200-300 hayvana baksanız bile yine bir para kalmıyor size. O yüzden bir an önce açılıp biz üreticiye destek olunması gerekiyor. Onun dışında bazı videolarda izleyicilerimiz soru sormuş. Kaç yaşındasın? Ne zaman başladın bu işe? Biz de girmek istiyoruz. Girelim mi? Vesaire tarzında. 32 yaşındayım. Geçen yıl başladım bu işe. Geçen yılki getirisi daha fazlaydı bize bu işin. Ama bu sene durgun geçiyor. Geçen seneki fiyatlarda hala koyun ve kuzu satışları var. Bakalım, şimdilik direniyoruz. Nereye kadar direnebiliriz bilmiyorum.
İnşallah düzelir diyelim. Bu işe başlamak isteyenler için de benim hemen hemen her videoda bahsettiğim süt koyunculuğu. Bu işin en karlı yönü o. Lakin sütünüzü perakende satarsanız karlı. Onun dışında mandraya vereceğim vesaire tarzında düşünüyorsanız hiç girmeyin. Zarar edersiniz o işten de. Çünkü süt hayvanının bakımı bunlardan biraz daha farklı. Süt hayvanlarını benim bunları güttüğüm gibi hor kullanamazsınız. Her yere götüremezsiniz. Özellikle benim tarzımda bir bölgede bakacaksanız süt hayvanını kesinlikle kapalı sistem bakmanız gerekir. Neden? Çünkü genelde biz bahçe içlerinde hayvanlarımızı güdüyoruz. Bahçelerde kullanılmıyor olsa bile önceden kalma dikenli teller oluyor. Memelerini yırtma ihtimaliniz yüksek. Daha sonra bakımsız yerler oluyor bu tarzda. Ağaçtır, daldır vesairedir çok fazla. Onlar hayvanın memesine zarar verebilir. Süt hayvanında da önemli olan şey meme zaten. Bir memeyi kaybetseniz bir sürü zarar. Bir süt hayvanını almaya kalktığınızda bugün 5000 liralardan bahsediyorlar. İyi bir ırk, saf bir ırk. 5000 lira verilir mi? Verilir. 100 tane, 150 tane bu tarz koyun yapacağınıza 20 tane süt hayvanı yapın. Daha iyi. Ancak şöyle de bir durum var. Bu işi daha önce hiç yapmadıysanız benim gibi bu tarz hayvanda hor kullanabileceğiniz hayvanla başlamanız sizin için daha iyi olur. Sebebi, istediğiniz kadar video izleyin, istediğiniz kadar sağdan soldan bilgi edinin. Ben 5 yıl araştırdım bu işi. Ama öğrenemediğim bir sürü şey çıkıyor içerisinden. Özellikle meme sağlığı konusunda. Bir tane koyunumuzun memesini benim kendi şahsi hatam yüzünden kaybettik. Bu hayvan için çok bir zarar değil. Lakin bu hayvan süt koyunu olsaydı benim için bir sürü zarar olacaktı. Bunları öğreniyoruz. Bu saatten sonraki işlemlerde de bunları ben öğrendiğim için daha dikkatli olurum. Lakin sizin de eğer benim gibi ilk defa başlayacaksanız bu tarz koyunla başlayıp en azından bir yıllık, 1,5 yıllık süreçte bu tarz işlemleri öğrenmeniz gerekiyor.
Sen niye başlamıyorsun diye soracaksanız başlayacağım. Hatta yakın bir süre içerisinde koyunlarımızı değiştirip süt hayvanına dönmeyi düşünüyorum. Tamamen ırkımızı değiştirip. Bu da lakun olur büyük bir ihtimal. Lakun hoşuma gittiği için daha çok hoşuma gidiyor diğer süt ırklarına göre. Pazarı var, damızlık pazarı var, yüksek. Sütü de iyi, ikizlik oranı iyi. O yüzden lakun benim hoşuma gidiyor. Muhtemelen lakun alırım. Asaf da var. Asaf bilmiyorum. Hani şu sebep diyemem ama Asaf bana uymuyor. Kafama yatmıyor Asaf. Çünkü Asaf dediğimiz hayvan tamamen kırma bir ırk. Kırma bir ırk olduğu için ileriki aşamalarda mutlaka anne ya da baba tarafına fazla eğilimler oluyor. Lakun da saf bir ırk değil tamamen ama Lakun artık oturmuş bir ırk. Oturmuş bir ırk olduğu için damızlık özelliği, damızlık vasfı daha yüksek hayvanlar çıkacağını düşünüyorum. Onun dışında söylemiştik. Perakende satış yapabilecekseniz süt hayvanına girin. Şöyle ki bölgemizde 25 lira seviyelerinde koyun sütü fiyatı. Bu bizim bölgemizde. Uşak'ta 30 lira. Yakın çevrem olduğu için biliyorum. Isparta'da, Burdur'da, Denizli'de 30 lira. Denizli'de 35 lira bildiğim kadarıyla. Antalya'da 45 lira. Ama bunlar perakende satış fiyatı. Toplu satış fiyatları değil. Toplu satış fiyatı mandraya verirseniz 8 lira 9 lira seviyeli. 10 lira değil bak. 8 lira 9 lira seviyelerinde. Süt ırkı hayvan baktığınız zaman zaten günde 1 kilo sizin bu hayvana en az koyun süt yemi yedirmeniz gerekiyor. Yeterli miktarda süt alabilmeniz için.
1-1,5 kilo seviyelerinde yonca yedirmeniz gerekiyor. 1,5 kilo yonca yedirseniz 3 liradan 4,5 lira sadece yonca maliyetiniz var. 1 kilo yemin fiyatı şu an 8 lira seviyelerinde. Ne yaptı? 12,5 lira yapıyor. Siz bu hayvandan 1,5 litre süt alsanız ortalama laktasyonda. Çünkü ilk doğduktan sonra hemen 2 litre, 2,5 litre alamazsınız. Ya da sağımın son dönemlerinde de o rakamlara çıkamazsınız. Ortalama 1,5 litre bile alsanız anca maliyetinizi kurtarıyor verdiğiniz süt, mandraya verdiğiniz süt fiyatıyla. Anca yem maliyetinizi kurtarıyor, öyle söyleyeyim. Diğer işçiliğiniz, elektrikti, sudu vesaireydi. Onları saymıyorum bile. Veteriner masrafları, sigorta masrafınız, onları söylemiyorum. Ama bunu dediğim gibi perakende satış yaparsanız 100 hayvan yapıp 9 liradan satış yapacağınıza 30 hayvan yapıp 30 liradan satarsanız sizin için daha karlı olur. 30 hayvanın yem maliyeti de daha düşük olacağı için her türlü kazanırsınız. Onun dışında aklıma gelen bununla ilgili başka bir şey yok. Süt hayvancılığında ahırınıza yakın, en yakın yerde hatta tarladır, bahçedir, sulu yer varsa oraya da dokuzlu mera karışımı otlar var. Onu ekebilirsiniz. Reygras ekebilirsiniz. Bunları yapıp hayvanları içinde güdersiniz. Hayvan en azından havasını alır, dışarıda gezintisini yapar. Evde yine kesif yem takviyesi yaparsınız. Kaba yem maliyetinizi de ortadan kaldırmış olursunuz. Bu işe girecekseniz, imkanınız da varsa en azından 10 dönüm kadar bir yonca yapın.
Hayvanlarınıza yedireceğiniz kadar çıksa sizin için iyi. 30 hayvana günde 3 balya yonca yedirseniz, günde 3 balya yoncadan 60 liradan 180 lira, 200 lira gibi maliyetinizi kurtarmış olursunuz. Bir balya yoncanın maliyeti 25 lira seviyelerinde. 200 liralık maliyetten 75 liraya düşürürsünüz maliyetinizi. Geriye kalan 125 lira gibi, 100 lira gibi rakam cebinize kalır yine. Her şeyi dışarıdan yaptırdığınız zaman. Yani ne demek istiyorum? Ekimi, tarlanın sürülmesi, tırmığı, yoncanın ekimi. Daha sonra yoncayı yetiştirdiniz, büyüdü, biçilecek. Dışarıya biçtireceksiniz, çevirteceksiniz, balyalatacaksınız, eve çektireceksiniz. Bütün bunları dışarıdan yaptırdığınız zaman bir balya yoncanın maliyeti 25 lira seviyelerine geliyor. Bunları da başarırsanız bu işi her türlü götürürsünüz. Ama mühim olan bunları yapabilmek. O zaman bu iş dört dörtlük oluyor. Sütte bir de şöyle bir olay var. Günlük sıcak para kazanıyorsunuz perakende satışta. Her türlü masrafınızı çıkartıyorsunuz. Mesela ben 10 hayvandan günde 5 litre gibi süt sağıyordum ve bir hafta geriden gidiyordu satışlarım. Ona göre hesabınızı kitabınızı yapın, pazarınızı araştırın. Girmeden önce en önemli şey pazarınızı bir araştırın. Bölgenizde koyun, süt ve süt ürünleri tüketiliyor mu? Örnek veriyorum Isparta, Burdur, Antalya. Antalya'yı katmayayım bunun içine. Çünkü Anadolu kesiminden gelen çok fazla insan olduğu için onlar tüketiyor. Ama Isparta, Burdur bu bölgelerde keçi sütü ve ürünleri daha fazla tüketiliyor. Böyle olduğu için koyun sütü ve ürünlerine çok fazla talep yok. Talep var. Adam memur, Anadolu'nun bir köyünden çıkmış gelmiş. Orada koyun sütünün lezzetini öğrenmiş, onu arıyor. O zaman satış yapabiliyorsunuz ama önemli olan bunlara ulaşabilmek. Bunlara ulaşabileceğinizi düşünüyorsanız o bölgelerde de rahatça yapabilirsiniz.
Dediğim gibi bu işe girmeden önce en önemli şey pazarınızı araştırın. Pazarı varsa gözü kapalı girebilirsiniz. Her türlü de satışınızı yapar. Ama pazarı yoksa hiç bulaşmayın. Efendi gibi oturun yerinizde. Videoyu daha fazla uzatmayalım. Yine bu tarzda sorularınız varsa yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce tarif etmeye çalışırız. Bazı videolarda da bahsedildiği gibi koyun şöyle kazanıyor, koyun böyle kazanıyor gibi laflara aldanmayın. En doğru şekilde girmek için elinizden geleni yapın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Yine en kısa sürede videolarımızı çekip atmaya devam ederiz. Teşekkürler.